bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında akademik bir toplantı vesilesiyle bir grup öğretim üyesiyle birlikte bir şehre gitmiştik. Toplantının sonunda şehrin valisini ziyaret etmek düşüncemiz de vardı. on on beş kişilik bir akademisyen grubu olarak Vali Bey'in ziyaretine gidecektik. Randevu alınmıştı. Vali Bey bizi konağında kabul edecekti. Hava güzel, vakit de uygundu. Bazı arkadaşlarımla geze geze vali konağına doğru yürümeye karar verdik. Caddelerde yürürken yol boyunca satış amacıyla yerlere serilmiş kitaplar gördük. Kitaplar içinde pek çok zararlı yayınlar, müstehcen neşriyatlar dikkatimizi çekmişti. Bu tabloyu birçok yerde görünce rahatsız olmuştuk. Vali Bey ile görüşmemiz esnasında arkadaşlarımızdan birisi sokaklarda sergilenen zararlı ve müstehcen yayınlardan rahatsız olduğunu, bu başıbozuk ve denetimsiz sergilere karşı bir tedbir düşünüp düşünülmediğini Vali Bey'e sordu. Vali Bey, o günlerde yaşanan siyasi çalkantı ve konjonktürün etkisiyle olsa gerek bir an durdu, sonra "Efendim, demokrasi, hürriyet, kanaatime göre kitaplardan çekinmemek, korkmamak lazım. Bırakalım okusunlar, bırakalım baksınlar. Kendi tercihlerini kendi iradeleri ile belirlesinler. Hür iradeleri ile güzel ile çirkini ayırt etsinler. Kar veya zararı kendileri seçsinler. Onlara müdahale etmeyelim. Hem sonra bu asırda onlara ilişmek doğru mu? Hem hakkımız var mı? Ne dersiniz?" dedi. Yüzümüze baktı, kendisini teyit edecek bir cevap bekliyordu. Bir an sessizlik oldu. Baktım kimseden bir ses çıkmadı. Biraz bekledim ve sonra Vali Bey'e var dedim. Hem hakkımız var hem de ciddi vebalimiz var dedim. Vali Bey hayret içinde vebal mi dediniz? Ben de evet sayın valim, vebal, hem de dehşetli bir vebal. Nasıl? Demokrasinin yaşandığı tüm ülkelerde yapılan bazı uygulamalar var. Bu uygulamalar abes mi, lüzumsuz mu sayın valim? Nasıl yani? Şöyle, gençliği zehirleyen, hayatları söndüren, yuvaları yıkan uyuşturucu şebekelerine, esrar ve eroin pazarlayanlara karşı güvenlik güçleri müdahale etmiyor mu? Uyuşturucu ağına karşı bütün dünya ciddi tedbirler almıyor mu? Ne yapalım şimdi? Efendim, demokrasi var diye bunlara ilişmeyelim mi? Aleni satılsın mı? Gençler zehirlensin mi? Böyle bir tavır sergilersek bu vebal değil mi? Genç kuşakları, masum çocukları kendi ellerimizle zehirlemiş olmaz mıyız?
Hem sağlığa zararlı gıda üretimi yapan iş yerine devlet müdahale etmiyor mu? O iş yerleri kapatılmıyor mu? O zararlı gıdalar imha edilmiyor mu? Şehrin çöp ve artıkları sağlığa zarar vermesin diye uzak yerlere taşınmıyor mu? Kuduz olmuş hayvanların sokaklarda serbest dolaşmasına belediyeler müsaade ediyor mu? Şehrin su şebekesine lağım kanallarından sızma olmuşsa su depolarına klor atılmıyor mu? Acil tedbirlere müracaat edilmiyor mu? İnsanların maddi hayatına ve sağlığına zarar veren nesneler hakkında tedbir düşünen, çare üreten hükümetler bu ahlaksızlık tufanına, kalpleri yaralayan, dimaları dağıtan, ruhları kirleten bu habis ve zararlı yayınlara karşı ciddi anlamda bir tedbir alması gerekmez mi Sayın Valim? Evet, sözleriniz doğru ama şey, hürriyet ve serbesti fikri. Sonra gazeteciler, basın yayın, muhalefet, bunlar insan üzerine gelmez mi? Hürriyet mi? Hürriyet odur ki ne kendine zarar versin ne de başkalarına. Toplumun istirahatını bozan, huzur ve sükûnu inciten, insanlara mutlak zarar veren fiiller hürriyet değil, belki hayvanlıktır. Sayın Valim, devletin görevlerin başında sağlık, güvenlik ve eğitim gelmiyor mu? Tabii sağlık, güvenlik ve eğitim devletin görevleri arasında. O halde sağlık görevi sadece insanların ağrıyan başını, sancı çeken midesini düşünmek midir? İnsanların maddi hayatını muhafazasını düşünen siyasi iradenin toplumun manevi kalp ve ruhunu da zararlı, mikrop misal fikir ve eylemlerden muhafaza etmesi gerekmez mi? Bu gençlik ahlaki ve imani değerlerle tahkim ve terbiye edilmezse, o zaman cemiyet hayatının güvenilirliğini, sükun ve rahatını kimler temin edecek ve nasıl temin edilecek? Çare nedir? Bu noktaların düşünülmesi ve çözüm üretilmesi gerekmez mi? Evet, maddi güvenlik tedbirlerinin yeterli olmayacağını herkes söylüyor. Peki o zaman ne yapılacak? Bu konuda lakayt ve laubali kalmak problemleri kapatır mı yoksa iyice körükler mi? Ya yakın gelecekte durum nasıl olur? Şimdiden bir tedbir düşünüp, düşünülüp insanların kalplerine manevi yasakçı koymazsak, bu anlamda tedbirler üretmezsek, adım adım anarşiye sürüklenen bu gençleri sadece maddi, şekli ve sathi güvenlik tedbirleri ile bu fitne ateşinden kurtarabilir miyiz? Ahlaki terbiye ile yetiştirilmeyen bu gençliği uzun vadede anarşi ve terör belasından, ihanet ve hıyanet ateşinden, kin ve kan göllerinden kim kurtaracak? Bu yıkılış ve kopuşlara karşı tedbir alınmazsa bu vebal değil midir? Basın yayın da görevini yerine getirmezse bu vebal daha ziyade olmaz mı Sayın Valim? Doğru. Devletin bir görevi de eğitim değil midir? Bu gençlik imani ve ahlaki değerlerle terbiye edilmezse toplumu bekleyen sıkıntılı sancıları hissetme, hissetmeyecek miyiz? Bunalım, yıkım ve tahripleri birlikte yaşamayacak mıyız? Bunun faturası uzun vadede herkese çıkmayacak mı? Evet, evet ama bu görev siyasi iradenin. Biz bir anlamda siyasi iradenin şekline göre şekilleniyoruz. Bazı işler gücümüzü aşıyor, bir noktada yetersiz kalıyoruz, dedi. Herkesin eğitim ve öğretim alanında görev ve sorumluluğu var. Baba olarak, anne olarak, aile, okul, cemiyet, millet ve devlet olarak görev ve sorumluluğumuz var. Bakın Bediüzzaman Said Nursi'nin bir ifadesi, çok önemli bir tespiti var. Diyor ki, batıl şeyleri iyice tasvir, safi zihinleri idlaldir. Genç dimalar doğru ile eğriyi, güzel ile çirkini ayırt edecek dirayette değil. Kaldı ki aile olarak ve eğitim müesseseleri olarak onlara ciddi bir ahlaki eğitim de vermiyoruz. Tam raşit olmamış bir çocuğun eline ustura bıçağını verirseniz muhakkak bir tarafını keser, kendine zarar verir. Usturayı onun elinden almak, onu kollamak ve onu muhafaza etmek değil midir? Eğitimden beklenen ciddi bir görevde zamanı değerlendirmeyi öğretmek ve hayatı kıymetli hakikatlere tahsis etme noktasında öğrencileri şuurlandırmaktır. Ben şahsen şöyle düşünüyorum. İnsan ömrü her kitabı okuyacak kadar uzun değildir. Çocuklarını yetiştiren anne ve babaların gıdalar üzerinde gösterdiği titizliği, şu gıda bayat mı, taze mi, son kullanım tarihini geçirmiş mi, geçirmemiş mi şeklindeki hassasiyeti kitaplar içinde göstermesi gerektiğine inanıyorum. Bu duyarlılığı anne ve babalar göstermelidir. Okunacak kitaplar bir elemeden geçirilmelidir. Sokaklarda teşhir edilen kitaplar zihinleri kirletiyor, hayalleri bulandırıyor, dimaları alt üst ediyor. Toplumun sağlığı için böyle bir duyarlılığa ihtiyaç ve zaruret yok mu Sayın Valim, dedim. Vali Bey memnun oldu. Evet, doğru, ihtiyaç ve zaruret var. Toplum olarak bu duyarlılığı taşımamız lazım, dedi. Biz de Sayın Valim lazım değil, belki elzem dedik. Müsaade isteyerek ayrıldık.